bin dokuz yüz doksan dört yılının sonbaharında, Paris'in gri gökyüzü nehrinin üzerindeki eski köprüleri ıslatırken, şehrin dar arka sokaklarında yürüyen tek bir adam vardı. Adı Mark'tı, otuz iki yaşında, çocukluğunu Lyon'un sessiz mahallelerinde geçirmiş ama her zaman Paris'e gelmeyi hayal etmişti. Çünkü bu şehir ona hem özgürlüğü hem de bilinmezliği temsil ediyordu. Fakat o gün orada bulunmasının nedeni bir hayalden çok bir kaçıştı. Birkaç hafta önce çalıştığı reklam ajansında büyük bir skandala karışmış. İstemeden patronunun yasa dışı bir işine şahit olmuştu ve o günden sonra kendini hep birilerinin izlediğini hissetmeye başlamıştı. Telefonuna gelen sessiz aramalar, kapısının önünde gördüğü iz bırakmadan kaybolan yabancı silüetler. Hepsi bir noktada birleşmişti ve artık bir şeylerin yolunda gitmediğini biliyordu. O sabah çantasına birkaç parça eşya koymuş, hiçbir plan yapmadan evden çıkmış ve metroya binip rastgele bir durakta inmişti. Bastığı kaldırımlar ıslaktı. Vitrinler henüz açılmamış kafelerin boşluğunu yansıtıyordu. Başını kaldırdığında karşısında eski bir antikacı dükkanı gördü. Vitrininde tozlanmış daktilolar, sararmış mektuplar, siyah beyaz fotoğraflar vardı. Bir anda içini tarifsiz bir merak kapladı ve kapıyı itip içeri girdi. İçerideki hava ağırdı. Eski kağıt ve ahşabın kokusu birbirine karışmıştı. Raflarda üst üste yığılmış eşyalar arasında yaşlı bir adam oturuyordu. Gözlüklerinin üzerinden Marc'a baktı ve hiçbir şey sormadan sadece gülümsedi. Etrafa bakınırken köşede küçük, koyu renkli bir kutu dikkatini çekti. Üzeri paslı bir kilitle kapanmıştı ve kutunun kenarında solmuş bir etiket vardı. Üzerinde yalnızca bir isim yazıyordu. Lise, bin dokuz yüz yetmiş bir. Kutuyu aldığında yaşlı adam başını kaldırıp hafifçe mırıldandı. Onu açarsan, hikayeyi de taşırsın. Bu cümle Marc'ın kalbine garip bir ürperti düşürdü çünkü o anda yaşlı adamın gözlerinde çok derin bir şey gördü. Açıklayamadığı bir tanıdıklık hissi. Kutuyu aldığında onun aslında sıradan bir antika olmadığını hissetti, ağırlığı beklediğinden fazlaydı, kapağındaki küçük kilit yılların verdiği pasla neredeyse kapanmış gibiydi ve üzerinde yazan Lise bin dokuz yüz yetmiş bir ismi zihninde yankılandı, sanki daha önce bir yerlerde duymuş gibi bir his uyandırdı ama nerede olduğunu hatırlayamadı. Tam o anda yaşlı adam yavaşça yerinden kalktı ve tezgahın arkasından çıkıp yanına geldi. Elleri titriyordu ama bakışları sabitti. Onu almak istiyorsun değil mi? Diye sordu kısık bir sesle. Bir an duraksadı, aslında istemediğini söyleyebilirdi ama içindeki bir merak onu susturdu. Başını hafifçe salladı, yaşlı adam derin bir nefes aldı ve fısıldar gibi konuştu. Ama unutma, bazı eşyalar sadece geçmişi değil, seni de taşır. Bu sözler Marc'ın tüylerini diken diken etti, yine de geri adım atmadı ve kutuyu aldı. Dükkandan çıktığında yağmur başlamıştı. İnce damlalar taş kaldırımlara düşerken elindeki kutunun ağırlığı ona garip bir sorumluluk gibi hissettirdi.
Bir kafeye girip kendine kahve söyledi, oturur oturmaz kutuyu açmak istedi ama kilit açılmıyordu. Cebinden anahtarlarını çıkarıp küçük bir iğneyle kurcalamaya çalıştı ve kilit bir anda gevşedi. Kutunun kapağını yavaşça kaldırdığında içinden sararmış birkaç fotoğraf, eski bir kadın parfümü şişesi ve katlanmış bir mektup çıktı. Fotoğraflarda genç bir kadın vardı. Saçları dalgalı, gözleri Paris'in gri bulutlarını bile aydınlatacak kadar parlaktı, arka planda kulesi görünüyordu. Ama fotoğrafların birinde Marge'ı donduran bir detay vardı. Fotoğrafın köşesinde bulanık da olsa bir adam silüeti görünüyordu ve bu silüet kendisine çok benziyordu. Elleri titremeye başladı, kendi gözlerinden mi şüphe etmeliydi? Yoksa bu bir tesadüf müydü? Mektubu açtı, eski mürekkebin kokusu hala hissediliyordu. Satır satır okurken kalbi hızlandı. Mektupta Lise adında bir kadının birine olan aşkını ve aynı zamanda ondan kaçmak zorunda kaldığını anlatıyordu. Son cümlede şunu yazmıştı: Eğer bu satırları biri bulursa bil ki bazı buluşmalar bir ömür sürmese bile bir ruhu başka bir ruha bağlar. Marge'ın zihni darmadağın olmuştu. Çünkü hem mektuptaki duygular hem de fotoğraftaki silüet ona geçmişte yaşanmamış ama sanki hatırladığı bir şeyi anımsatıyordu. Sanki bu şehirde daha önce yaşamış, bu kadını tanımış ve onu kaybetmişti. Ama nasıl mümkün olabilirdi? Kutudan çıkan bu tuhaf hatıraların yarattığı karmaşayla kendini sokağa attı. Yağmur iyice hızlanmıştı ama o fark etmiyordu. Aklında sadece bir isim yankılanıyordu. Lise. Lise. O gece evine gitmedi. Bir otel lobisinde sabahladı. Sabaha karşı uyuyakaldığında rüyasında aynı kadını gördü. Gri bir tren istasyonunda ona el sallıyordu ve tam ona yaklaşmak üzereyken bir sis perdesi aralarına giriyordu. Uyanır uyanmaz derin bir nefes aldı ve karar verdi. Bu ismi bulacaktı. Bu bir oyun muydu yoksa geçmişten gelen bir tesadüf mü, bilmiyordu ama cevabı öğrenmeden duramayacağını hissediyordu. Ertesi sabah Paris'in eski kayıtlarının bulunduğu bir kütüphaneye gitti. Eski telefon rehberlerini, yetmişlerin gazetelerini taramaya başladı. Saatlerce araştırdıktan sonra küçük bir haber kupürüne rastladı. Başlığı şuydu: Genç kadın kıyısında kayboldu bin dokuz yüz yetmiş bir ve altındaki fotoğrafta aynı yüz vardı. Lise. Haberde onun bir caz kulübünde şarkı söylediği ama bir gece aniden kaybolduğu yazıyordu. Bu bilgi Marge'ın içini daha da karıştırdı çünkü hikayenin sonu yoktu. Kaybolmuştu ve bir daha bulunamamıştı. Ama neden kutuda onun fotoğrafları ve mektubu vardı? Daha da ilginç olanı, gazetenin köşesinde yine o silüeti gördü. Bulanık ama çok tanıdık. O an beyninin arkasında bir baskı hissetti, sanki hatırlaması gereken bir şey vardı ama çıkaramıyordu. Kütüphaneden çıkınca doğruca gazetedeki adreste yazan eski caz kulübüne gitti. Kulüp artık çalışmıyordu. Kapısına asma kilit vurulmuştu, vitrinindeki tozlu tabelada solgun harflerle Louvre yazıyordu. İçeriği görmek istedi, yan binadaki yaşlı bir komşuya sordu. Kapıyı açan kadın, ah, Louvre mu? Orası yıllar önce kapandı. O kadın, Lise, bir gece sahnede şarkı söylerken ortadan kaybolmuştu.
O zamandan beri kimse adını anmadı dedi. Sonra Marge'ın yüzüne dikkatlice baktı ve bir an durdu. Gözlerinde bir tanıma ifadesi belirdi. Bir dakika. Sen ona çok benziyorsun. Yoksa, hayır, imkansız, dedi ve kapıyı hızla kapattı. Olduğu yerde donup kaldı. Bu artık bir tesadüf değildi. Bu şehir ona bir şey anlatmaya çalışıyordu. O akşam ne yapacağını bilmeden kıyısına indi, köprülerin altındaki suyun yansımasına baktı, şehrin ışıkları titreşirken bir anda rüzgarın getirdiği bir müzik sesi duydu. Çok hafifti ama belliydi. Eski bir caz melodisiydi, Lise'in fotoğraflarındaki kadının sahnede söylediği şarkı olmalıydı. Sesi takip etti, dar sokaklardan geçip eski taş bir binaya ulaştı, kapısı aralıktı, İçeri girdiğinde loş bir ışık ve toz kokusu vardı, İçeride kimse yoktu ama eski bir pikap kendi kendine çalıyordu. Şarkının ortasında bir an plak atladı ve melodinin yerini bir kadın sesi aldı, çok hafif bir fısıltıydı. Kalbi duracak gibi oldu. Sesi durdurmak için pikabı kapatmaya koştu ama pikap zaten dönmüyordu. Kolu havada asılı kalmıştı. O an bir sandalyede açık eski bir defter gördü. Defterin ilk sayfasında Lise'in el yazısıyla yazılmış bir tarih vardır. iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir seni bekliyorum ama belki hiç gelmeyeceksin. Defteri aldığında parmaklarının ucundan tüm vücuduna kadar bir ürperti yayıldı, bir anda beynine bir görüntü hücum etti. Kendini başka bir zamanda, aynı bu binada, Lise'in yanında gördü, ona bir söz veriyordu. Gideceğim ama döneceğim. Sonra görüntü birden karardı. Geri çekildi, nefes alamıyordu. Bu nasıl olabilirdi? Bu şehir ona geçmiş bir hayatı mı gösteriyordu yoksa bir başkasının hikayesine mi kapılmıştı? Tam o anda arkasında bir gölge belirdi, dönüp baktığında kafenin antikacısındaki yaşlı adamı gördü. Adam sessizce ona yaklaştı ve sadece bir cümle söyledi. Bazı hikayeler zamanla kapanmaz, onlar seni bulur. O geceden sonra içindeki huzursuzlukla yaşamaya devam etti. Ama bu artık korkutucu bir huzursuzluk değil, açıklanmayan bir merakın bıraktığı tatlı bir boşluk gibiydi. O kutuyu ilk bulduğu andan beri hayatındaki her şey değişmişti. Önce küçük detayları fark etmeye başladı, yürüdüğü sokakların köşelerinde, metro istasyonlarında, hatta vitrinlerde gördüğü yansımalarında bir türlü tarif edemediği bir tanıdıklık vardı. Sanki bu şehrin duvarları, kaldırımları ve eski taş binaları ona bir şeyler anlatmaya çalışıyor ama kelimeleri eksik kalıyordu. Bir akşam yine kıyısında yürürken rüzgarın getirdiği hafif bir melodiyi duydu. O tanıdık caz şarkısı. Adımlarını hızlandırdı, melodiyi takip etti. Dar bir sokağın ucunda, yıllardır kapalı olduğunu bildiği o caz kulübünü birden ışıklar içinde gördü. Kapı aralıktı, İçeriden sigara dumanı ve eski tahta kokusu geliyordu. İçeri girdiğinde şaşkına döndü. Kulüp tıpkı yetmişlerdeki gibi doluydu.
İnsanlar şık giyinmiş, kahkahalar atıyor, barda eski usul içkiler servis ediliyordu. Sahneye baktığında, oradaydı. Lise, siyaha çalan kırmızı bir elbise giymişti. Sesi kulübün her köşesini dolduruyordu. Göz göze geldiklerinde içini tarif edilemez bir sızı kapladı, sanki hem çok mutlu hem de derin bir hüzün içindeydi. Ona yaklaşmak için kalabalığı yararak ilerledi, tam sahneye birkaç adım kala şarkı bitti ve ışıklar bir anda söndü. Gözleri karanlığa alışmaya çalışırken sahne boştu. Ne müzik vardı, ne insanlar, kulüp yine yıllardır kapalı olduğu haline dönmüştü. Dizlerinin bağı çözüldü, nefesini kontrol etmeye çalıştı ama kalbi deli gibi atıyordu. O anda kulübün ortasında bir sandalye gördü, üzerinde eski bir defter duruyordu. Defteri açtığında ilk sayfada ince bir el yazısıyla şu cümle vardı. Bazı buluşmalar bir ömür sürmese de bir ruhu başka bir ruha bağlar. Sayfaları çevirdiğinde defterin geri kalanı bomboştu. Titreyen elleriyle defteri kapattı ve bir an durdu. O sırada arkasında bir gölge hissetti. Döndüğünde antikacıdaki yaşlı adamı gördü. Adam sessizce yaklaştı, gözlerinde hem derin bir hüzün hem de anlayış vardı. Bazı hikayeler bitmez, onlar sadece bekler, dedi ve küçük bir anahtar bıraktı. Bu anahtar neye açılıyor, diye sordu ama adam hiçbir şey söylemeden gözlerinin önünde yavaşça yok oldu. Elindeki anahtara baktığında üzerinde sadece bir tarih vardı, iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş bir. O an anladı ki bu sadece Lise'in değil, onun da hikayesiydi. Belki geçmişin yankısıydı, belki hiç açıklanamayacak bir tesadüftü. Ama biliyordu ki artık o kadınla, o şarkıyla, o kaybolan zamanla sonsuza kadar bağlıydı. Kutuyu yeniden antikacıya götürdü. Yaşlı adamın hiç var olmamış gibi ortadan kaybolduğu o dükkana girdiğinde rafın köşesinde yine o kutuyu gördü. Bu kez üzerindeki yazı değişmişti. bin dokuz yüz doksan dört. O an durdu, yutkundu. Derin bir nefes aldı. Bazı şeyler çözülmezdi. Bazı buluşmaların anlamı zamandan bağımsızdı. Kıyısına geri döndü, akşamın o gri ışığında suya yansıyan şehri izledi ve hafifçe gülümsedi. İçinde artık korku yoktu. Çünkü anladı. Hayatın bazı bölümleri anlatılmak için değil, yaşanmak için var. Ve belki de en önemli şey bazı hikayelerin aslında seni bulmasıydı.